Bir şey söyleyeceğim, biliyorsunuz ben de elma aradım yani bu aşerme mevzusu çok komik, hiç öyle abartılacak bir şey değil aslında ama biz çok seviyoruz.
E, elma çok mantıklı. Her, her mevsim var.
Evet ama ben çocukluğumda yediğim böyle değişik bir tür olan elmayı aradım. Yani aklıma takıldı ee, ve
Belki Mersin'de vardır hala.
Ben bulmakta mükelleftim biliyorsun.
şöyle vakti geçmişti.
Yani gece ikide <laughs> elma aradım ama bir şey buldum. Neydi o? Ee, mango e, denedim, o da olmadı. Sonra
Elma almaya gidip mango mu aldı?
Ya hani o yoksa böyle egzotik meyveleri bularak <laughs> kendince.
ya acayip bir, bir farklı bir şey <laughs> denedim sonra şey.
Ya Cansel, ya sen...
Mango getirdim, olmaz dedi.
Çok komik ya, babam da öyle. Gerçekten o kadar benziyorlar ki bazen hani o...
Ejderha, ejderha meyvesi. Onu, onu getirdim.
Ha.
O çok güzel bir meyve. Hoşuna gider dedi.
Elmayı almadın mı hiçbir şekilde?
Nereden bulayım onun elmasını?
Hayır ya gerçekten o çok farklı bir e,
Yüz çeşit elma var yani hangisini?
Olsun belki bir hani başka bir elma, limon falan sıkar.
O elma.
mevsimi bitmiş meğerse. O böyle Ağustos ayının başında böyle çok az çıkıp sonra o şey olan bir yaz elması diyorlar zaten. Böyle hafif tatlı hem mayhoş, böyle bildiğimiz o yeşil ve sulu ekşi elma gibi değil.
E ha ha ha.
Hem tatlımsı hem e, Amasya elması kadar küçük. Ben bunu yine anlatıyorum Allah'ım.
Ay gene canı çekecek.
Neyse ama sonra Estonya'da buldum, çok saçma. Kasım ayında e, filmimizin dünya premieri için Estonya'da film festivaline gittik. Tallinn'de. E, böyle markete girdim çünkü gece insan böyle bir şeyler atıştırıyor sürekli. Böyle çok e, küçük mütevazı bir e, or, şey orta çağ otelinde kalıyorduk diyeyim.
Bu seneki Mersin elmalarını e, Estonya stoklamış, almış işte bütün şey.
Estonya'ya göndermişler demek.
E, bizde elma kalmamış, onlar stoklamış o elmaları.
Markette böyle ne yapacağımı şaşırdım böyle. İki kilo falan alıp üç gün falan kaldık orada. Ee, sürekli elma yedim.
Doldursaydın valizi.
Sonra e, fırsat olmadı gerçekten.
Bu aşerme çok büyük bir olaymış. Ben e, çok çok insanlar çok böyle bir kere ben bu kelimeyi ilk defa duydum. Bilmiyordum, Fransızım biliyorsun.
Aşerme.
Aşerme işte.
Fransızca'da yok mu?
Yok yani bu olay böyle çok böyle Fransa'da falan hiç
Le
Yurt dışında evet.
hayatımda hiç.
aşağı.
Ama biz, ben nereye gidersen bana mikrofon geliyor. Ay aşerme, Cansel Bey nedir durumunuz eşinizle? Aşerme, aşerme. Nereye gidersin böyle bir aşerme. Dedim bu kadar büyütülecek ne var acaba bu aşermede? Çok insanlar hemen bu soruyu soruyor. Çok enteresan.
Yani bizim kültürümüzde bunu enteresan bazen şey diyorum.
İnsanların ilgisini çekiyor galiba değil mi? Çilek istiyorlar kadınlar genelde.
Hayatım sen çileği bırak. Geçenlerde Pelin buradaydı. Pelin Akil.
Hı.
Sabun yiyormuş kız.
Aa.
Beyaz sabun yani onu aşeriyormuş.
Ha evet gördüm onu.
Söyledi bize, bize söyledi o.
Tabii o kadar
Ee, şey çok
Evet.
enteresan şeyler.
enteresan şeyler oluyor gerçekten.
İyi yırtmışım.
Fran başka bir tek bizlerde mi var bu?
Yani bu soru...
Ya da sen Fransa'da hiç hamile bir kadınla denk gelmedin.
Ya çilek isterler. Kadınlar böyle çok tuhaf isterler ama bu aşerme kelimesiyle bu aşerme olayı bayağı böyle mikrofon geliyor sürekli uzatılıyor.
Bence de bizim kültürümüze ait bir şey.
Arkadaşlarım aşerme var mı falan, geceleri çıkıyor musun, bir şeyler arıyor musun diye soruyorlar bana sürekli.
Ah kıyamamsa bak bir kelime daha öğrendin gördün. <laughs>
Evet. <laughs> İlk, ilk.